Merhaba arkadaşlar. İmaş makina halka arzıyla halka arz açılış bilgileriyle tekrar beraberiz. Şu anda 760 bin lot tavanda alıcı bekliyor. Satıcılar o kadar isteksiz ki sadece 1.8 milyonluk bir işlem hacmi var. 56.593 adet bir lot satıldı. Tavanda yine iyi bir işlem hacmi var. Alanlar yine info yatırım alıyor. Her zaman olduğu gibi. Robot kullanan aracı kurumlar alıyor. Şu anda saat 10 itibariyle açıldı ve yaklaşık 750 bin tavanda alıcı bekliyor. Satanlar da genelde vakıf, devlet, kamu kurumları satıyor. Şu anda 2,5 milyonluk bir işlem hacmi var. Satıcılar o kadar isteksiz ki hissede işlem hacmi yok denecek kadar az. Bugün hissenin 8. tavan günü. Aracı kurumlara bakalım. Alanlar Info, Deniz, Bankof. İlk defa yabancı Bankof'ta alış geldi bugün. Satanlara bakalım. Yine satanlar ilk sırada Ziraat, Vakıf. Arkadaşlar son zamanların en iyi performans gösteren halka arzı oldu. İmaş makine gerçekten bu zamana kadar tutanların yüzünü güldürdü. İyi bir kazanç elde edildi. Kazanç şu an itibariyle %100'ü geçmiş durumda. Diğer hisselere de bakalım arkadaşlar. Diğer hisselerde de Uluğ'un biraz eksiye geldi. Bakalım en yüksek kaçı görmüş? 11.41'i görmüş. Uluğ'un bilanço sonrası güzel bir hareket çekmişti. Açsel kar satışı yiyor. Diğer hisselere de bakalım. BMS Çelik 19.70'te, BMS Metal 19.70'te. Tekrardan bir İmaş makineyi kontrol edelim ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Tavandaki lot miktarında herhangi bir azalma söz konusu değil. Aynı şekilde tekrardan bakalım. 2,5 milyonun hafif üzerine çıktı işlem hacmi. Aracı kurumda da aynı şekilde devam ediyor. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum.